Tek Pota Lise 2023 basketbol turnuvası çeyrek final müsabakaları Ankara Pursaklar Fen Lisesi Alfa Koleji maçına hepiniz hoş geldiniz. Karşılaşmamızın hakemleri Onur Uğur Çiçekdenk, Berkay Ertuğ. Alfa Koleji'nde 5 numara Kaptan Mustafa, 1 numara Ömer, 2 numara Efekan, 3 numara Burak Kaan, 4 numara Alptuğ. Pursaklar Fen Lisesi'nde 1 numara Kaptan Berkin, 2 numara Melih, 3 numara Ahmet Yiğit, 4 numara Ahmet Tarık, 5 numara Yusuf. İki takıma da başarılar dilerim. Evet, son çeyrek final müsabakası Alfa Koleji Pursaklar Fen Lisesi maçına hepiniz hoş geldiniz. Ömer hücumda Alfa Koleji'nde. Efe, Ömer. Ömer potaya uzandı. Ömer'in turnikesi isabetli. İlk sayı Alfa Koleji'nde. Yusuf, Berkin. Atış geldi, isabetli değil. Ahmet Yiğit çeldi topu. Yiğit, Berkin dışarıda. Berkin içeri pas bıraktı ama Mustafa çaldı topu. Ömer. Perde geldi. Ömer potaya uzandı. Atışı bir sayı daha buldu Ömer. Atış geldi Yiğit'ten. 2 sayılık isabet yok. Ömer Özbulut. Pası Efe. Ömer. Potaya uzandı. Atışı isabetli değil. Mustafa tamamladı. 3-0 oldu. Berkin. Efe karşısında pası Ahmet Yiğit'e, ayakla müdahale var. Alfa Koleji hücumu. Muhay pardon. Pursaklar Fen Lisesi hücumu devam ediyor.
Onu durdurana kadar öldüm.
Berkin. Şimdi Ahmet Yiğit'ten atış geldi. İsabetli değil. Mustafa. Pasını bıraktı Ömer. Ömer Berkin karşısında geçti. Atışı basket faul. Skor 4-0 oldu. Ömer Özbulut serbest atış çizgisinde. Atış geldi. İsabet yok. Ahmet Yiğit. Mustafa karşısında. Mustafa faul var. Ahmet Berkin'e bıraktı pası. Atışında isabet yok. Ömer. Pardon, Efekan. Şimdi Ömer. Ömer potaya uzandı. Atışı isabetli değil. Mustafa hücum reboundu. Sonrasında basketi gelmedi. Ahmet. Berkin. Berkin fake'ini verdi. Pas atmak istedi ama Efe'den dışarı çıkıyor top. Berkin. Ahmet Tarık bir sayılık atış. İsabet yok ama. Pardon, Ahmet Tarık hücum reboundunu aldı. Atış isabetli değil bunda da. Sayı bulamadı daha Pursaklar Fen Lisesi. Ömer uzandı potaya. Turnikesinde isabet yok. Yiğit. İki sayılık atış geldi. Airball. Mustafa. Ömer dışarıda topla buluştu. Ömer, Mustafa top istiyor içeride. Ömer gitti potaya, yüksek bıraktı, 5-0. Ahmet Yiğit iki sayılık atış, isabet yok. Ömer. Berkin karşısında Ömer yüksek bıraktı tekrar, bunda da isabet yok. Ahmet Tarık Mustafa karşısında faul var. Mola geldi.
Ahmet Tarık kullandı atışını, isabetli değil Mustafa. Ömer. Vermedi pasını, çok güzel fake. Şimdi Efe'ye bıraktı. Efe'den de fake geldi. Atış isabetli. Ömer'in asisti 6-0 yaptı skoru. Ahmet Tarık potaya uzandı. Faul var. Tarık kullandı, isabetli. Efe. Ömer. Mustafa içeride boştu. Mustafa. Ömer. 4 saniye var. Mustafa. 2 sayılık atışını kullandı. Mustafa isabetli. 8-1. Ahmet Tarık. Berkin. Berkin dışarı çıkarttı topu. Yiğit 2 sayılık atışını kullandı. İsabet yok. Tekrar kendisine kaldı top. Bir atış daha kullandı. Bunda da isabet yok. Şimdi atış Ahmet'ten isabetli değil. Ömer. Ömer döndü, dışarı çıkarttı. Mustafa. 2 sayılık atış geldi. Bunda da isabet var. 10'a 1 oldu skor. Ömer. Ömer dışarı çıkarttı topu Mustafa. 2 sayılık atışını kullandı. Bu sefer isabetli değil Ömer. Yiğit karşısında Ömer'den 2 sayılık atış. Onda da isabet yok. Efe aldı reboundu. İçeri bıraktı Mustafa. Arkası dönük, şimdi önünü döndü. Arkaya çekilerek atış isabetli.
11-2. Atış geldi Yiğit'ten, isabet yok. Mustafa. 2 sayılık atış, isabet yok. Berkin. Berkin Efekan karşısında potaya uzandı. Atışında isabet var. Ömer. Ömer de potaya gitti. Şimdi atışını yaptı. İsabetli. 12-3. Yiğit. Mustafa aldı topu. Efekan. Efe. Alptuğ oyuna dahil oldu. Berkin. Potaya gitti. Berkin'in turnikesi isabetli değil. Ahmet Yiğit. Pasını bıraktı. Melih atış isabet yok. Şimdi Mustafa. Alptuğ. Mustafa dışarıda boş. Atmadı, içeri girdi. Mustafa'nın turnikesinde isabet var. 13-3 fark çift tanelerde. 2 sayılık atış geldi Melih'ten. Bunda da isabet yok. Burak da oyuna dahil oldu. Ömer. Ömer Berk'in karşısında uzandı potaya, atışında isabet yok. Burak. Alptuğ. 2 sayılık atış, isabet yok. Melih. Top çaldı Alptuğ. Ömer. Ömer. Pasını çıkarttı Alptuğ. Hücum süresinin sonuna geldik Alfa Koleji için. Berkin. Melih. 2 sayılık atış isabetli değil Ömer. Melih karşısında perde geldi, şimdi kullanmadı Ömer. Pasını çıkarttı. Temas var.
Saniye. Durdurabilirsin.
Ömer atışını kullandığı isabetli değil.
Melih, Berkin, Yusuf atışını yaptı. Yapamadı. Blok vardı karşısında. Berkin'in atışı isabetli değil. Ömer. Ömer'den 2 sayılık atış geldi. İsabet yok. Berkin. Berkin uzandı potaya. Blok var. Berkin Yusuf'a çıkarttı. Yusuf atışında isabet yok. Ömer. Ömer geçti, içeri girdi. Ömer'in turnikesi isabetli. Şimdi 2 sayılık atış. Melih'ten isabet yok ve mola geliyor.
Top yok. Top olmasa blok yok. Blok olmasa blok yok herhalde. Demek ki 3'te milli kaldı. Doğru. Mola. Ya ben de anneme konuşmaya gidiyorum. Dışarı çıkıyor. Peki bunu bıraksana molaya katılmamış. Hep molaya oyun işi kadarını ver.
Melih. Perde geldi. 2 sayılık atış. İsabet yok. Ömer. Ömer'den 2 sayılık atış. Bunda da isabet yok. Tekrar Ömer. Dışarı çıkarttı. Alptuğ. Atışı geldi, isabetli. Berkin. 2 sayılık atış Berkin'den isabet yok. Alptuğ aldı reboundu. Şimdi mola geliyor. Molanın ardından Pursaklar Fen hücumda Melih. Melih pasını çıkarttı Yusuf. Şimdi Ahmet Tarık. Faul var.
Atış geldi Ahmet Tarık'tan, isabetli değil Melih. Tarık. Top hala kendisinde. Şimdi Melih'e bıraktı. Melih. Tarık tekrar. Tarık, hücum süresi doldu. Efekan. Perde istedi. 2 sayılık atış geldi Efekan'dan, isabetli. Şimdi Ahmet Tarık. Pası Melih. Melih. Tekrar Ahmet Tarık. Atış geldi. İsabet yok bunda da. Kendi reboundunu aldı Ahmet. Alptuğ karşısında potaya uzandı. Ters turnikesi isabetli değil. Efekan. Efekan. Şimdi atışını yaptı. İsabet var bunda da. Efekan bir de top çaldı. Alptuğ. Pası Burak. Efekan. Efekan'dan bir sayılık atış, isabet yok. Burak aldı hücum reboundunu. Alptuğ. Potaya uzandı. Şimdi Ahmet Tarık atışında isabet var. 18-4. Son 10 saniye, son hücum. Alptuğ. Burak top kaybı. Ahmet Tarık uzandı potaya, atışında isabet yok. Ve karşılaşma sona eriyor. Üst tura çıkan isim Alfa Koleji.